Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ye. Bugün Brawl Stars'ta şu oynuyoruz. Evet. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün şunu açacağız arkadaşlar. Evet. Bugün şu Lou'yu açacağız. 30. kademede açılıyormuş. Evet, bundan açacağız. Bir de şu 6 şeyi çıkarmaya çalışacağız. Çünkü burada benim bir sürü kutum birikti. Bugün onları açacağız ve efsanevi çıkarmaya çalışacağız. O yüzden like atın arkadaşlar. Bu tarz önerim için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like şelalesi. Evet arkadaşlar, siz kutu açılımını çok hızlı izleyeceksiniz. Çok hızlı olmasa da azıcık hızlı olacak. O yüzden like atın. Evet, şimdi ilk yapmamız gereken şey Lou'yu almak arkadaşlar. İşte bu Lou yeni karakterimiz. Lou. Lou hakikaten soğuk bir yerde çevresinde işte. Neyse, soğuk bir şeymiş. Dondurma fırlatıyor işte. Böyle bir şey. Şimdi bunların hepsini teker teker alacağız ve Lou'yu güçlendireceğiz. Hemen Lou'yu şöyle şuraya alalım. Yeni karakterimiz. Kaçıncı karakter? 35. karakter. Bunu da hemen şuraya koyayım da havalı olsun azıcık. Kulüpte arkadaşlar sadece iki kişi de var. Bir ben, bir de Leocan'da. Evet. O da dün mü ne almıştı? Onun bir sürü karakteri var ama kullanmıyor. Niye bilmiyorum. Neyse. Şimdi hemen bunları açalım. O rozet paketi diyor. Ne çıktı? Colt şeyle o. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl bakıyoruz? Nasıl bakacağız onlara? Colt, Carl. Vay, bundan çıktı. 2 ağlama, 3 böyle. Bir de Carl çıkmıştı. Gerisini boş verelim. Colt. Evet, bu muydu? Evet, bunun da ağlaması çıkmış. Niye ağlama çıkıyor sürekli bilmiyorum ama olsun. Bunu alalım buraya. Tamam. Benim aksesuar düzenim böyle. Şimdi bunları hızlandırmada izliyorsunuz arkadaşlar. 6 yazdı. Mortis, Nani, Sprout, Max. Şöyle çevirelim. Ve oha, Sandy çıktı. Yuh. Oha. Arkadaşlar efsanevi çıkardım oha. İlk kez efsanevi çıktı. Şunları alalım. Yeter bu kadar. Çok hızlı yapalım burayı da. Aa, yeni aksesuar çıktı. Oha, çok iyi. Videonun şansına her şey çıkıyor. Hadi bir tane daha efsanevi hadi. Hadi bunu da Sandy'ye basalım. Sandy, Sandy. Aa, bir daha çıktı, bu ne? Sürekli bir şey çıkıyor. Yuh.
3. Sen de hadi bir şey çıksın. 5 yazdı. Oha. Evet arkadaşlar, şimdi Lou'yu aldığımıza göre Sandy mi yapsak, Lou mu yapsak? Sandy pek önemli değil ama Lou. Neyse biz şimdi Lou'da kalsın bu. Şunlara bir bakalım nasıl bir şeymiş. Hepsini deneyeceğiz sırayla. İlk önce bunu deneyelim. Sonra bunu deneyelim. Buna boş ver. Evet, ilk önce onu deneyelim. Yok, aksesuar denemek vazgeçtim. Aksesuar ben ne yapayım? Bu güzel, bunu sevdim. Sen de çıktı oha. Ve bu. Sen de diyor ya. Uykucu sende. Evet, 5 ve 3. İlk önce Sandy ile oynayalım. Birini davet edelim diyeceğim, netmeyin neyse. Vazgeçtim. Bir tane daha şey diyor. Ne çıktı başka? Evet, bu çıkmış. Şunu şöyle burada yapalım, ben bunu seviyorum. Evet. Oha, sen de çıktı arkadaşlar. Efsanevi çıktı. İki tane yeni karakterim oldu ve böylelikle yerele kasabilirim. Oha. Adamlar tabii kolay gelecek. Alma onu. Çünkü ben sendim var. Oha, sen çıktı. Sen de çok iyi bir şey değil ama olsun. Evet. Aa, sen de çıktı. Aa, ateş ediyorlar. Sen kime ateş ediyorsun? Benim uykucu senden var. Ama Barley var. Barley çok noobsun. Ha, ben bunu atınca şimdi etraf karanlık mı olacak? İlk kez sen değil oynuyorum lan. Aa, bitti la. Ben daha oynayamadım ki, bir dakika ama. Neyse. Anladık gibi. 100 tane şey geldi. Oha. Şimdi bunu alalım. Oha, 2500 tane şeyim olmuş. O zaman ne yapalım? Bunları geliştirelim. 6 diyor. Şunu bir geliştirek. Sonra kaç kaldı? 2000 kaldı. 2000'e de şunları bir fullleyebiliriz. Niye fullleyelim? 8'lik şeyleri fullleyelim. Bibi'ye bas. Oo, bayağı düştü ya. 800, 800. Bir tane 700'lüğe basabiliriz. Neye basalım? 8 bite basalım. O hesap çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi Aykut gelsin diyeceğim ya, hava atmak istiyorum ben birine. Lou'yu deneyelim. Lou. Lou yeni bir karakter. Bir videoda bir sürü şey çıkardık. Videonun şansına bak.
Evet, videonun şansına bak, oyun kastı. Şimdi Lou neymiş? Bir şey fırlatıyor ve adamın fırlattığı şeyden böyle değişik bir şey çıkıyor, soğuk. Lan ölmüyorsun. Öldü. Şimdi ultimi fırlatacağım bir adam görünce. Ne olduğuna merak ediyorum. Böyle aa, adam varmış. Sen şimdi ne oluyorsun? Bir tane daha aynı yere atsam. Aa, öleceğim lan. Hiç sevmedim ben bu yeni karakteri. Sen de istiyorum ben, sen de. Aa, öleceğim. Aa, adam yavaşlıyor. Anladım. Abraham. Senin ismin nasıl bir şey öyle? İyi, yavaşlıyor, bir de adamların böyle dondurma şeyi geliyor. Soğuk şeyi. Ve öldük. Ölmedik lan. Şimdi öldük. Neyse, güzel, sevdim ben bu karakterleri. Çok iyi bir şeymiş bu. Renex hava atmak istiyorum ya. Renex neredesin? Ha, Aykut'a hava atalım. Bak. <laughs> Arkadaşlar ondan bir şey çıkmadı ama olsun. Şimdi ben bir daha Lou'ya girmek istiyorum. Yok, Lou'ya girmeyeyim. Bunları oynadık. Yeni aksesuarlarımızı deneyelim. Mesela bunu deneyelim. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de 8 bitin ne olduğunu bilmiyorum. Diğerlerini biliyorum. Ha, ikili girmişim. Aksesuar şey. Ulti çıkarmam lazım bunun için. Merhaba. Azi'yi oynar mısın lütfen? Evet, aferin sana. Aa, Lou var. Bende de Lou var. Ne hava atıyorsun? Ha, öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, sen sakın ölme. Ölürsen... Lan ölme diyorum, nereye gidiyorsun? Hayır yapma, ölme, ölme. Ben öldüm, sen niye ölüyorsun? Ha, aksesuar bastı adam. Evet evet. Gel buraya my friend. Gel gel gel. Adam arkadaşı doğdu.
Bana da bırak. Ulti kasmam lazım. Gel buraya. Adam son aksesuarını da kullandı. Sen oradan git, ben buradan gideyim. Şuna bir ulti doldurmam lazım. Tamam, doldu. Şimdi bunu attım buraya. Buna basınca ne yapıyor bu? Daha mı çok ateş ediyor? Ne oluyor? He. Bir daha yapsın bakayım onu. Anlamadım ben. Buna basınca daha çok ateş ediyor. Anladım. Oha, nasıl yaptık biz onu? Aa, sen ölmedin mi ya? Ben öldün diye oraya gitmiştim. Tamam. 2'ye 8 puan garanti. Tamam, öldün sen, öldün, zorlama, öldün. Tamam, öldük biz, zorlamayak, öldük. Hihihi. Gel bakayım buraya, gel gel. Tamam, alırsın alırsın, vur bir kere. Aferin, helal. Evet. Bu neymiş? Kurak sezon. Ben şimdi Sandy'mi alacağım. Sandy çok iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü Sandy efsanevi, ilk efsanevi karakterim. Aa, efsanevi oranım kaç olmuş benim? Ha, bayağı düşmüş lan. Bir kat düşmüş. Hatta iki kat düşmüş. Çok düşmüş. Nasıl olmuş o öyle? Şimdi benim kupam düşük olduğu için rakipler de kolay gelecek. Merhaba. Benim Sandy'm var. Hayırdır sen? Aa, öldüm ben. Çabuk. Aa, o da öldü. Neyse ben eksi yemem. Aykut yer. Onda da <laughs> eksi kaç yedi? Eksi 4 yedi. Hehe. Ben eksi 0 yedim. O yüzden like atın arkadaşlar. Bu videoya 80 like gelsin. Huhu. Bu sen de kız mı erkek mi? Hiç bilmiyorum ki. Çok az vuruyor ya, bu ne? Ama bu sende maçlar da iyi gidiyor ha. Hiç sendim olmadı ama biliyorum. Oynayanlar oluyor arada. Ronaldo. Oğlum öleceğim lan, bir kere daha vur adama. Tamam, aferin. Adam var orada. Aa. Bu sen de bir şeyler konuşuyor da ne konuşuyor hiç anlamadım. Aa, öleceğim. Benim ulti doldurmam lazım. Bir saniye.
Kaçma şeyi. Bir kere adamın birine vurabilirsek kaçabiliriz. Hem de mükemmel kaçarız. Oğlum, tamam, bunu buraya attım, şimdi kaçabilirim. Bunu aldım, bunu da aldım, artık burası bizim. Kimse göremiyor bizi değil mi? Evet. Anam. Bombi. Bombi diye isim mi olur ya? Gel buraya. Şurada adam var. Saklanmayın lan, ayıp değil mi? Niye saklanıyorsunuz? Oo, arkasındaki şeyler de ateş ediyor bu sende. Çok iyi. Çünkü sende efsanevi. Efsaneviler iyi olur. Bir saniye ya. Benim ulti kasıp bak şey yapmam lazım. Aha. Kaçmam lazım buradan. Hiçbirini mi değil? Hadi gel buraya gel. Gel, benim 10 tane yüküm var. 11 oldu, gel. Senden bir ulti kasabilirim. Seni şöyle aldım. Neyse arkadaşlar, yenilmedik ama yenmedik de. Bu tarz Brawl Stars videoları için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açık bakın, hoşçakalın ve bay bay.